Hepinize merhaba arkadaşlar. Küçük Bey T V kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Tatil valizimi hazırlıyorum.
Bakalım Kuzey'in valizinde neler var, neler koyacak.
Çok güzel şeyler koyacağım arkadaşlar.
Heyecanlı mısınız?
Çok heyecanlıyım.
Evet. Arkadaşlar sonunda gidebildik. Babamın kaburgasında bir ağrı çıkmıştı, o geçti. Şimdi tatile gideceğiz.
Evet.
Geçmedi de biraz geç.
Evet.
Biraz geçti. İlaçlarla tabii ki ayakta duruyor.
Siz tatile nereye gidiyorsunuz bu arada arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Küçük Bey'in valizi de bu
Biz de Bodrum'a.
Evet.
arkadaşlar. Çok tatlı. Aslında bunu ben alsam ya.
Evet, çok güzel arkadaşlar.
Çok güzel.
E o zaman tatil valizimizi hazırlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz.
Arkadaşlar ilk önce valizimizi açalım.
Tabii ben de açabilirsem.
Bakalım valizimiz nasıl yetecek mi?
Keşke Salim'e de bu valizden alsaydık.
Oo.
Benim arkadaşlar, benim valizim daha iyi.
Kuzey aslında çok.
Net. Getireyim mi göster
Şöyle arkadaşlar.
Hayır göstermesin.
göstermek için?
Tatile gidiş yolculuğumuzda gözükecek.
Bir şey diyeceğim, Kuzey'in valizi küçük aslında.
Ay tatile gidiş yolculuğumuz.
Tişörtleri nasıl sığacak ki?
Küçük değil Salim
Küçük değil ki
Yodamızı
abi.
valiz.
alalım.
Bak. Şimdi.
Yoda size merhaba diyecek.
Bence Yoda'yı eline alsın.
Evet, elimde gördüm.
Aynen.
Aynen.
Arabada yanımızda dursun.
Şöyle Yoda'yı bir açalım hemen.
Aynen. Açtım.
Yoda bizim yol arkadaşımız.
Bak uykum var diyecek.
Valizle tatile gidince.
Ya yok bu çocuğum, sen beni görünce niye uykum var diyorsun?
Dur bekle, öpeyim.
Arkadaşlar valizle tatile gidince kendimi futbolcu gibi hissediyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın.
Ee, beni görünce de uykum vardı.
Evet, çok tatlı.
Şimdi Kuzeyciğim ilk önce tişörtlerini, şortlarını,
Evet.
Bak güzel seçeceksin, pişman olursun sonra.
deniz şortunu filan.
Güzel kombin
Tabii ki de.
Şimdi gel
yapacaksın.
Şimdi gelin arkadaşlar.
sen şöyle Salim, geç bakayım. Gel bakalım. Şimdi Allah, daha dün temizledim, ütüledim, her yeri yine batırmış.
Şimdi
Senin dolabı görmek bile istemiyorum.
ilk önce bunu alalım.
Bence onu alma. Tatilde olmaz.
Çok güzel.
Tamam giyer, bu denize giderken giyer.
Tamam, kendi kararı, beni ilgilendirmez.
Bence alma onu aynen Meral. Galatasaray şeyi alma.
Almıyor.
Ha şey mi o?
Ama yatarken falan.
Kolsuz mu? Tamam ben eski zannettim.
Kolsuz.
Salim abi.
Salim ne yaptın?
Arkadaşlar bir şey... Ben ne yaptım Allah Allah.
Kırdın.
Arkadaşlar gördünüz mü?
O valiz kırılır Salim. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama kendi
Kırılır.
Çatlar o.
kendine oldu, ben mi yaptım? Tamam, kendi
Koy onu oraya.
Şuraya koy, şuraya, şuraya koy.
kendine oldu. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Şunu alalım.
Kendi kendine oldu, benim üzerime atıyor.
Güzel bir Adidas tişörtü.
Bunu da alıyoruz. İyidir değil mi?
Bakayım.
Şunu da alayım mı baba?
Şöyle.
Bir değişiği.
Yok kardeşim.
Al al.
Al al.
Değil mi? Güzel bu.
Kolsuz.
Al kardeşim.
Yana, yanacaksınız yani sonuçta.
Bak bir tane. Ne yapayım, ben mi katlayayım? Bana veriyor ya. Bir, bir tane de ben seçeyim.
Getir getir, ben katlarım.
Şunu alalım.
Göster. O ne?
Anacığım. Şöyle güzel bir Adidas şortu var.
Tamam. Şortunu aldık.
Fazla bir şey götürme. Sen şort götür.
Kardeşim el failler.
Ali çok kirletiyor.
Kardeşim iki tane.
Aşırı kirletiyor. O yüzden.
Hmm, öyle mi Meral Hanım?
<laughs> Daha.
Meral Hanım ta mutlu tatile gidiyor.
Aa, baba.
Yarın senin valizi de göreceğiz.
Aldığı şeye bak, Mauro Icardi'nin üstüne alıyor.
Hayır arkadaşlar, Kuzey güzel bir tişört var.
Hayır o yakar, sen karışma oğlum,
Hayır hayır öyle bir şey.
Ya bırak.
bir dur. Çocuk istediğini giysin.
Ya çok saçma şeyler alıyor arkadaşlar ya.
Şimdi bunu alalım.
Aa bak şu şortu çok güzel.
Ben de valizimi Kuzey'in kanalında hazırlayacağım.
Ve
Şey.
Güzel değil mi?
iki tane deniz
Gömleğini de al bunun.
Monty.
şortu.
Onun üstünde al.
Kardeşim iki tane deniz
Şortu.
Evet.
şortu niye alıyorsun?
Ya
Çocuğa bak.
Alsın, değişik değişik giyersin.
sana ne ya, sana ne?
Aa.
Delleniyorum, fıttırıyorum.
Sen niye karışıyorsun çocuğun kıyafetine?
Şimdi buradan
Arkadaşlar yarın göreceksiniz, ben ne güzel bavul hazırlayacağım, hepiniz göreceksiniz.
Buradan oralar belki bir an bir anda
Şey şişme mont al, yüzersin onunla aynı.
Hayır giderken şeyi de
arkadaşlar soğur diye.
Aynen akşam soğuk olabilir.
genelde.
Evet.
Baba Bo
Bir kere
Onu kenara koy.
Bolu'dan gideceğiz değil mi?
Sen gömleğini aldın mı?
bir kere ne Bolu'su var? Afyon'dan gideceğiz.
Gömleğim buradaydı.
Bolu'dan nasıl gideceğiz?
Hep
Anacığım sen gömleğimi bul.
İstanbul'a mı gidiyorsun?
hep Bolu'da duraklıyorduk ya aklımda.
Baladardarak.
<laughs> Evet.
Aa gömleğin yok Kuzeyciğim.
Ben ne gömleğim?
Düğüne mi gidiyoruz? Ne gömleği?
Şey Mia, Miami, Miami diyecektim.
Hayır şeyin gömleği.
Miami'ye mi gidiyoruz?
Takım elbiseni de al Kuzey.
Burada burada herhalde.
Akşam düğün olacak
Kuzey papyon.
Dur dur öyle
orada.
Ya baba ben de hazırlayayım bu videoda bavulumu
değil.
Hayır
ya.
Al al.
Hayır.
hazırlama sen. Yarınki videoda Kuzey Yanık kanalında.
Tam sadece bavulumu göstereceğim.
Çok güzel bir
Hayır gösterme bavulunu,
Takımı.
gömlek.
sürpriz.
Bu da gömleği şöyle.
İçinden yüzük çıkıyormuş arkadaşlar, en son çıktı ya.
<laughs> Çok komik.
Bunu da koyduk.
Hadi ya hadi ya.
Arkadaşlar bizi
Sonra şunu alacağım.
Ya.
sekiz dokuz saatlik bir yor bekliyor.
Ne annem? Al al onu.
Arkadaş yor.
Şey.
Denizde giyer.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Çok zevksiz bir çocuk pişman olacak. Bu ne ya?
Niye ya?
Sana ne ya? Sana ne?
Allah Allah.
Kuzey yeni tişörtlerini de al.
Evet, bunu da alalım.
Hayır o yakar.
O yakar anneciğim.
Yakar kavurur seni.
Ama benim
Ya benim sana aldığım tişörtleri alsana yanına yeni aldığım.
Dur dur ben bakayım dur.
orada yok ki baba. Anacığım daha yıkamaya atmış onları.
Hayır yıkadım.
Jordan tişörtlerini ver.
Hepsini yıkadım ben.
Hemen şurada.
Kardeşim.
Aa Jordan altını al.
Kardeşim şunu da al, yolda
Evet işte o da yok.
Hayır yıkamada onlar.
kaybolursun maybolursun.
Onları koyacağım.
Getirsene Meral.
Arkadaşlar bu arada bunları da alacağım. Şöyle bak göstereyim. Üstümde bunlar.
Evet kombinin çok güzel Kuzey.
Böyle. Evet.
Beni niye?
Ayakkabını alacaksın.
Kuzeyciğim.
Ayakkabı Jordan'ımı alacağım. İki tane Jordan alacağım. Ee, iki tane Adidas alırım.
Senin iki tane Jordan'ın yok ki.
Var.
Selim kardeşim.
Bir tane.
Hani bu beyaz var ya.
Aa var lan.
Şu beyaz tişörtünü alayım mı?
Beyaz tişört ne ya? Ne yapacaksın?
Anne beyaz tişörtünü alacağım ya.
Allah'ım yarabbim anne sen konuyorsun.
Niye öyle diyorsunuz ya?
Anacığım benim kıyafetlerim nerede?
Sarı tişörtün yıkamada, kurutmada şu anda onları da.
Tamam hadi getirir annen onları, hadi başka ne koyacaksın?
Şey okul üstünü de al, tam olsun.
Çantanı al. Çantanı.
Aa evet, çantamı almadım.
Çantanı bavulun içine mi koyacaksın? Ya
Ben
Hayır çanta.
arkadaşlar benim bavulumda neler var biliyor musunuz?
Kuzey'e birkaç tane ekleme yaptım.
Böyle defterin böyle koyacak yerler var.
Aa, şöyle atlet koyayım ki gece.
Her şeyi koyabileceğim yani, sadece izleyin.
Şöyle çantamı da alıyorum arkadaşlar.
Senin bavuluna ben de saatlerimi koyabilirim.
Neyi?
Anacığım şunu da alabilir miyiz?
Benim bavulum.
Evet.
O, onu ayrı koyacağız.
Öyle bir şey yok baba, kendi bavulum var, öyle bir şey yok.
Evet
<laughs>
İki tane.
onu da ayrı koyarız.
Bir şey diyeceğim, annemle sizin iki tane bavulunuz mu var?
Hayır tek bavulumuz var.
Tamam, beni ilgilendirmez,
Kuzey şort kaç tane
Şimdi
kocaman bavul.
koydun? Üç tane şort koydun.
benim tatilde en işime yarayacak.
Evet orada herkesi ıslatacağız bununla.
Beni ıslatacak arkadaşlar.
Evet.
Ben de kuzuyu alacağım, atacağım havuza.
Arkadaşlar bu arada şimdi
Annesi.
Denizde.
anacığım anacığım benim o üstlerimi getirir misin?
Tamam annen onları getirir gel.
Getirin. Dur dur siz konuşun, getiriyorum ben.
Tamam.
Konuşun ne demek ya?
Arkadaşlar başka ne alabiliriz? Şöyle bir bakalım iyice. Şu şunu alalım aslında.
Alma alma onu alma bırak.
Alma kardeşim, çok zevksiz bir çocuk.
Bırak.
Şu kral tacını al, orada gezersin.
Terliğini getir, terliğini getir.
Al.
Aa evet, terlik.
Jordan şortun.
Evet.
O senin mi bu?
O kuzeyin mi? Benim mi o? Babamın değil mi?
Ne babanı
Kuzey'in o.
Bir şey diyeceğim ya.
Kuzey'in?
Kuzey aldık ya onu.
Bana olur bu.
Hayır bırak.
Salim hayır.
Bana olur biliyor musunuz?
Bu Kuzey'in
Bende,
Biliyoruz.
şortun şeyi.
bende sarısı vardı bu.
Şimdi ben bir şey diyeceğim.
Sadece
Ee, sarısı da yıkamada.
Ee,
Ee, e, e.
Allah'ım tatile mi gidiyoruz? Arkadaşlar zor ikna ettim biliyor musunuz tatile gidelim diye.
Bir şey... Ya şunu diyeceğim, tatile giderken her şeyi benden bekliyorsunuz.
Yoksa gitmiyorlar. Annem de var ya, annem oturup evde Candy Crush oynamayı istiyor sadece. Tatil matil umurunda değil. Biz ikna ettik babamla.
Kendi crushçı Meral.
Kuzey'de arkadaşlar futbol, futbol antrenmanı var diye gelmiyordu.
Ben çok seviyorum. Arkadaşlarım dolu can yollamış bana.
Ben ikna ettim bütün aileyi.
Yo, ben tatilde sahilde de kendi crush'ımı oynarım.
Ha ha. Arkadaşlar sahilde annem bak.
<laughs>
Otele gidiyoruz, bak size hareketini göstereyim. Bak sadece havuzda mavuzda yüzmek yok.
Ne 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 ne? Ne? Aa, yok mu Ali?
Denize on dakika şöyle. Şöyle. Gözlüğü takıyor, siyah bir gözlüğü var ya.
<laughs> Yalan söyleme be.
Böyle akşam da babamla birlikte kahve içiyorlar, bitti bu kadar.
Baban öyle yapıyor.
Başka bir şey
Hiç de be,
<laughs>
yok.
bizden geçmiş tatil matil bizden geçmiş
Alın arkadaşlar. Şöyle bir terliğim
Tabii ya elli
arkadaş.
var.
yaşında artık.
Biz sizin için elini al da göster.
Evet.
Biz sizin için gidiyoruz oğlum tatile.
Biz sizin için gidiyoruz. Bana gitmeyek deseniz gitmem.
Harry Potter pelerini de al.
Evet.
Lan bu ne?
Orada bir de.
Heh tamam çıkardım.
Tamam.
Altı çok arkadaşlar.
Lan
Al, oğlum orada niye yiyorsun? Poşete koyacaksın.
terlikler pis.
Poşete koyacak işte.
Alamıyorum onu.
Kardeşim bu terlikler nereye gitti? Sokakta mı yürüyorsun terliklerle? <laughs> Ben anlamadım.
Arkadaşlar sonra güneş
Çorap alacak mısın?
Baş.
gözlüğümü takacağım ama bu çok lazım.
Güneş gözlüğü mü?
Hayır bu güneş gözlüğü.
Bak onları neye koy biliyor musun?
Tam tak göster bakalım neler yapacaksın orada.
Tamam o zaman şunu çıkartalım.
Abi ben de getiriyorum.
Hayır getirme, senin yer çekiyorum.
Yarın.
Arkadaşlar benimkinin de aynısını aldı ya. Bu çocuk ne ya? Bir de burun tıkacı aldık. Annemin burnuna su kaçıyormuş yüzerken tabi. Al oğlan korktu.
Çok saçma bir şey o.
Yo baba.
Yo, bence ben atlarken var ya böyle atlayacağım.
Artık şöyle oluyor, ben denedim, havuza gidiyorum ya. Mesela ben beş metrede yüzüyorum, dibe dalınca böyle basınç oluyor, burnunda yüzemiyor.
Evet.
Kuzey, bu gözlüğün de var.
Bunu takınca yüzebiliyorsun.
Burun tıkacını da tak.
Bak. Bu gözlük bana olur mu?
Kuzey'in bir sürü gözlüğü var.
Anne burun tıkacım nerede?
Bone getireyim mi Kuzey sana?
Anne burun tıkacımı ver.
Annen de annen de var.
Ali.
Kuzey bone getireyim mi?
Olmaz o senin var ya gözlüğün ya.
Ay oldu mu? Kuzey bunu da tak.
Olmadı.
Kuzey aslında bu çok yakışıyor.
Evet.
Nefes alamıyorum.
Tamam onları da çantana koy.
Bence şu küçük çantana koy anneciğim.
Unutmadan. Unutmadan hepsini koy. Küçük çantayı olur mu Meral?
Bone dolu var.
Boneyi ne yapacaksın ya?
Bavuluna koy hadi.
Hayır anne.
Yüzme kursuna mı gidiyorsun?
<laughs>
<laughs> Şimdi
Tatile gidiyor, bone götürüyor ya.
Bone.
arkadaşlar bakın.
Bende dolu bone var.
Arkadaşlar bu arada babam babam demese ben götürecektim yemin ederim.
Bunlar için arkadaşlar bunlar için çok özel bir yerimiz var. Evet arkadaşlar bunları buraya koydum.
Anneciğim şunu da koy bak. Bol bol tişört koy çünkü.
Evet. Anne bir de şey mi getirir misin bunun altını? O da çok yakışıyor bana.
Kardeşim ne yapacaksın? Yarım saatte bir üst mü değiştireceksin lan?
Evet, değiştirecek Salim.
Bir çıkartsana.
Evet.
Sana ne ya? İstediğini alırsın.
Allah Allah.
Sana ne?
Her şey.
Ya sen ne kıskanç bir şey.
Kuzey
Senin şeyin nerede?
Arkadaşlar ben ne?
hangisi onun, bu mu?
Anne ay anne al Al Nasır
Zalım kulaklığın nerede?
Gelin arkadaşlar.
ne alaka?
Baba odayı da göstererek yeni ev mi aldık Allah Allah, gelsene.
Arkadaşlar anneme diyorum ki anneme diyorum ki Paris'in altını getirir misin? Bana Al Nassr formasını getiriyor.
Aa bak bunun
Baba gelir misin?
Ya Meral formayı ne yapacak çocuk tatilde?
altını da koydum.
Koy onları.
Bu güzel, bu güzel.
Forma görmeyeceğim, hayır.
Maç yap.
Hayır.
Sanki kampa
Al
Tam bir tane takımı götürsün.
gidiyoruz artık.
Paris'te al, al Paris.
Paris'i koysun.
Hayır baba bir
Ben onun ne yapacağını biliyorum.
Sen
Al şunu.
baba
Maç yapacak orada.
yapmaz maç önümde.
baba kramponum ne alaka ya?
Kavga etme benimle, o alsın götürsün çocuk.
Tatile maç yap.
Kramponum ne
Arkadaşlar.
Olsun.
alaka?
Aa!
Lan karışma.
Geçen sene arkadaşlar tatile gittiğimizde bu ikisi halı saha ayakkabısı götürmüş, maç yapıyorlar orada.
Cennet Mahallesi gibi oldu. Arkadaşlar şey, e, kimlerle maç yapmıştık?
Ee, Senegallilerle.
Eee değil. Ne Senegal oğlum? E, Türkmenistan mıydı? Birileriyle maç yapmıştık arkadaşlar.
Evet.
Meral'cığım kıyaf, normal kıyafet götür.
Yenmiştik.
Normal kıyafet götüreceğim de bu çok kirletiyor ya. Hani yedek kıyafet bakıyorum.
Baba bir gelir misin benimle? Bir gelsene Allah aşkına. Kulağım çınladı yemin ederim ya. Bunlarla olmuyor arkadaşlar şimdi. Gözlüğüm burada benim.
Bavulunu falan gösterme.
Bavulum nerede?
Gösterme, ben sana
Bavulum yok. Kulaklığımı göstereyim.
kulaklığını gördüler ya videoda. Şimdi Salim oralarda kulaklığını takacak ve güneş, kum, plaj, orada benim AirPods Max kulaklığım var diye hava atacak.
Şimdi bir dakika. Arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Bana.
<laughs>
Arkadaşlar o kulaklığı ben aldım. Videoda izlerseniz bir kere bile bana sarılmadı.
Hı. Aynen. Ben izledim videoyu, dört bin lira sarıldım da dört
Sarıl lan kardeşine. Sarıl lan. Hadi.
on. <laughs> Gel kardeşim sarılayım ben.
<laughs> Hoppa!
Evet.
Evet Kuzeyciğim.
Arkadaşlar şimdi
Hazırla bavulunu artık hadi.
Evet hazırlıyorum. Ama anacığım.
Kuzey küçük çantanı götürecek misin?
Götürecek yolda gezerken onu takar.
Evet.
Tak bakayım onu da.
Onu da koy. Peki onların içini doldurmayı düşünüyor musun? Boş mu gezecek?
Onların içine, onların içine çok...
kum torbası yapacağım.
Tamam, gözlüğün falan var.
Şimdi tabletini katla bakayım.
Evet, tabletini de koy.
Tabletini katla.
Arkadaşlar tabletim şöyle katlanıyor. Bazıları sormuş.
Evet. Çantana koy.
Evet.
Tamam, yeterli bu kadar Kuzey sana.
Gel bakalım.
Çantana koy babiş.
Şeylerini, iç çamaşırlarını ben koyarım.
Arabada şarjı var mı? Arabada oynayacak mısın?
Ee, arabada oynamam çünkü benim arabada midem bulanıyor.
<laughs> Eminim oynamazsın.
Şarjını da al ama. Şarjını al.
Şarj aletini al.
Al.
Ha arkadaşlar bu arada gece çok güzel görünüyor bu.
Şarj aleti.
O yüzden bunu alacağım.
Şeylerini alacak mı? Ee, bandajlarını.
Al.
Ba alacağım onları tabii ki de.
Şeyi aldın mı? Kolluğunu.
Onları yıkadım hepsini.
Onları annem yıkamış.
Aferin sana.
Tertemiz onların hepsi.
Parlak surat Meral.
Ne?
Oha!
Parlak surat. Alnın parlıyor.
Benim yüzüm niye parlıyor?
Ya sen deli misin kardeşim?
Ali Allah aşkına al şunu.
Şimdi
Geliyorum. El işimi yapacağım.
Al şunu götür şunu. Başka ne? Bak Kuzey unutma bir şey. Çorap.
Yanıyorum, yanıyorum.
çocuğa çorap koy.
Çorap, çorap. O çünkü yodamızın şu çorabını alsın.
Yodamızı alalım ya. O biz o bizim yanımızda dursun şöyle. Meral kalın çorabı ne yapacak?
Kalın değil bu. Bunu şey giyiyor ya Ali.
Kalın Meral o çoraplar. Tamam alsın Meral hadi.
Bu, bu, bu çorabı.
Tamam Meral hadi.
Arkadaşlar bu da yeni bandanam.
Gösterelim şöyle.
Evet. Şöyle göstereyim. Sizce bu mu daha güzel yakışıyor yoksa o mu? Onu da göstereyim.
Öbürünü tak bir de.
Öbürünü de göstereyim arkadaşlar.
Göster bakalım.
Oha çok değişik geliyor. Büyük takıyordum ya eskiden. Çok değişik geliyor.
Arkadaşlar bu band Adidas bandaj mı Nike mı bandaj mı?
Ben ikisini de seviyorum.
Konuşamadım.
İkisini de kullanıyorum. Lan bunu kollum zannettim diyorum.
Ağzıma girdi.
Bir an ne oluyor diyorum.
Arkadaşlar benim normalde sarı tişörtüm var. Jordan tişörtüm var.
Bak yine var ya bu çorabın teki yok. O kesin Salim'de çıkacak. Bıktım sizin şu çorap kaybetmelerinizden.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Çok değişik.
Bak kısa çoraplar getirdim.
Normalde tişörtlerim var ama annem hepsini almış yıkamaya götürdü.
Anneciğim iki üç tane tişörtüm vardı. Şimdi giymişsin. Onları da yıkadım. Şimdi buraya onu da bavuluna koyacağız. Her şeyini koyduk.
Evet.
Neler kaldı? Hangi ayakkabını götüreceksin?
Diş fırçası. Ee, Jordan'ım, bir tane daha Jordan'ım var. Beyaz iki tane Jordan götüreceğim.
Bence bir tane götür değil mi?
Bilemem de şu bavulu oraya koyar mısın?
Buraya mı?
Anne anne oraya koyalım.
Bir de Kuzeycim ne götüreceksin? Diş fırçanı.
Evet.
Diş fırçanı getir.
Fırçamı da götüreceğim.
Tarağını getir.
Hemen getireyim. Bu arada arkadaşlar mouse'umu da götüreceğim. Bunu da çantama koyayım. Bunu tam unutuyordum. Şöyle altını da birlikte götüreyim.
Getir buraya getir
Küçük çantanı da getir şuraya.
Evet getireceğim.
aşkım, buraya getir. Oraya mı koyacaksın?
Al bakalım. Şimdi hemen şöyle koyuyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Bandana, bandanam da içine.
İçinde.
Anacığım içine şunları da koyalım. Bunu.
Bilekliğin nerede? Bilekliğin orada.
Bilekliğim orada.
Orada onu da getir.
Tamam.
Bu nedir? Süsleri, püsleri. Ben anlamıyorum.
Evet, yavaş yavaş bavul doluyor.
Kocacığım bizim iki üç tane kıyafetimiz var. Onları koyarım dermişim. Senin çok var, benim çok var. Ben elbise götüreceğim gene.
Arkadaşlar bilekliğim de bu. Bu da böyle gözüküyor. Şöyle göstereyim hemen.
Aferin. Sen de hazırlayacaksın.
Bileğimde de böyle gözüküyor.
Oğlum <laughs> ne yapmış bu?
Şöyle göstereyim ikisini de.
Ne olmuş ya?
Tamam hadi onları da koy.
Evet.
Şimdi diş fırçanı
Bende de var aynısı
Onu da koy anne.
getir.
arkadaşlar bilekliğim.
Diş fırçan.
Hemen diş fırçamı da getiriyorum hemen.
Bir şey diyeyim mi? Kesin bir şey unutacağız bakın. Yorumlarda yazacaklar bize.
Hayır, hiçbir şey unutmadım.
Diş fırçası, diş fırçası,
Arkadaşlar ne unuttuysak yazın.
Tarak.
tarak, diş macunu,
Tarak ne ya?
Diş macunu.
Askere mi gidiyorsunuz?
ee,
Olsun, saçlarını taramayacaklar mı?
Tar Sanki normalde tarıyorlarsa.
boxer, tişört, şort, ceket, şapka, gözlük.
Tamam. Tamam. Yok şey, smokin.
Ceket ne ya?
Ceket diyor, sanki evlenecek orada.
Ceket derken şu ya.
Al bakalım.
Evet.
Bunun altını da arkadaşlar videodan sonra bulacağız inşallah.
Onun şarjını al hani orada biterse nereye takacağım?
Evet evet.
Tamam al hadi o zaman.
Senin onu getirir misin Kuzey?
O, o işte arkadaşlar ya annemin odada, onu da bulmaya gidiyoruz hemen.
Bizim odadan arasın oğlum.
Ya kesin bir şey unuttuk bak, içime bir şey geldi.
O, Salim sen böyle diyorsan hiçbir şey unutmamışızdır.
Göreceksiniz, yorumlara yazın arkadaşlar. Bir şey vardır illa.
Tamam, diş fırçamız var.
Tamam, başka bir şey kaldı mı?
Macun, diş macunu. Ben
Ceket.
Tamam, diş macunu sen koyarsın.
koyarım onu. Tamam.
Hadi şimdi arabaya doğru gidiyoruz.
Diş macunu da burada.
Kapat bavulunu.
Evet.
Kapat bavulu.
Arkadaşlar en
Şöyle kapatalım.
Salim sen de yardım edeceksin.
sevdiğim yol. Tamam.
Evet.
Evet Salim yardım et. Ay çok yardım ettin ya.
Hadi hadi.
<laughs> Küçücük tutmuş, çok yardım etti.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bunu da alıyoruz.
Tamam, öbür çantanı da al.
Bak bir daha bakın ekranlara.
Şimdi sen su tabancasını al Kuzey'in. Göz aa şeyini unuttum bak.
Aynen tabancasını.
Şunları al.
Aa evet onları da alacağım.
Tamam ben bunları...
Burun tıkacını al.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Burun tıkacı mı su balığı?
Lan o benim, bekle.
Hadi arkadaşlar gidiyoruz.
Hadi şimdi arabaya yürü bakalım.
Yoda.
Yoda'yı unutuyor, Yoda'yı.
Yoda.
Terlikler dur ya.
Yavrumu unutuyor Yoda'yı. Terlik, gözlük,
Hadi in bakalım sen.
Ben gidiyorum.
şapka. <laughs>
<laughs> Çok komiksin tabii.
Yazlık.
Evet Kuzeyciğim. Hadi bakalım.
Futbolcu Kuzey mi?
Evet gidiyoruz.
Kulaklık Kuzey.
Yeni bir takıma transfer oldum.
Kulaklığını unuttun.
Kulaklığım.
Ana!
Al gel Meral, al gel.
Arkadaşlar biz ne yapacağız biliyor musunuz? Geri gidip geleceğiz.
Aynen.
Gidelim.
Aynen arkadaşlar böyle olur.
Benim terliğim nerede?
Şuranın ışığını açar mısın?
Terliğim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, uzun bir yolculuk bizi bekliyor.
Açtım. Arkadaşlar en sevdiğim kaç?
altı yüz doksan kilometre.
Kaç saatte orada oluruz?
Ama biz oraya dört yüz doksan kilometrede gideriz. Şaka şaka, altı yüz
Kuzeyciğim.
Nasıl azaltıyorsun oğlum?
doksan kilometre.
Yavaş yavaş gideceğiz. Sakin sakin.
Evet.
Şarj başlığı vardı.
Eğlene eğlene.
Nerede bunun?
Çünkü onu
Şarj başlığı yok anne onun.
Var.
var var. Tatile gidiş yolculuğumuzu da çekeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Onun için yavaş yavaş eğlene eğlene size her yeri göstere göstere gideceğiz.
Ama size bir şey diyebilir miyim? Tatili en isteyen benim şu an aralarında.
Salim bana terlik verir misin? Çünkü kameraya çekeceğim.
Tamam.
Evet Kuzeyciğim, al kulaklığın ve şarjı.
Al babiş.
Kulaklığını da al.
Çantana.
Çantana değil, bagaja koysun.
Bagaja koymasın, kaybeder.
Kulaklığını kulağına taksın ya.
Çantasında. Tamam, bunu böyle taksın, şarjını diyorum.
Evet anne. Çok havalıyım.
Bir şey unutmadın değil mi?
Yok.
Bir daha sorun, bir şey unuttunuz.
Hadi bakalım çıkıyoruz. Şimdi araba,
Evet.
Ayakkabıların.
arabaya doğru yürü.
Ayakkabılarımı alacağım şimdi.
Baba terliklerimi koyuyor.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz ve geldik.
Evet, arabaya doğru gidelim.
Hadi bakalım yürü.
Ne oluyor ya? Burada hep çocuklar var arkadaşlar. Şimdi çıkacağız yolculuğa. Ben tabii ki de kahvemi alacağım.
Akşam yolculuğunu çok seviyorum.
Müziğimi dinleyeceğim. Anne uyuyorsun hemen.
Arkadaşlar yolculuğa gece çıkacağız.
Ali ben uyuyor muyum?
Arkadaşlar annem, arkadaşlar,
Uyuyorsun.
Uyumuyorum.
Arkadaşlar sizde de şöyle oluyor.
Meral hem uyuyor hem horluyor.
arkadaşlar annem akşam yolculuğunu çok seviyorum diyor.
Yalan söylüyorum.
Annem akşam yolculuğunu böyle geçiyor.
Ay işiniz gücünüz ben yani.
Bakın benim yaşımdakiler şöyle oluyor mu? Bir saat iki saat yolu izliyorsunuz, böyle müzik falan dinliyorsunuz, vakit geçiyor, sonra bir kalkıyorsunuz yola bir saat iki saat kalmış, kalmış oluyor.
Tabi baba sürüyor arabayı.
Aynen.
Baba kim sürecek başka?
Hadi hadi.
Arkada yirmi dört saat uyuyorlar. Otele gidince de direkt havuza giriyorlar.
Arkadaşlar benim en sevmediğim baba.
Düşünsenize bu bir şakaymış arkadaşlar, her şeyi şaka olarak algılıyorum artık.
Baba, baba. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben şimdi arkada hemen bindiğimizde uyuyorum. Benim yaşımdakiler de bunu yapıyorum söylesinler. Sonra mesela yemek yemek için duruyorum. Bir anda şöyle oluyorum. Ya niye uyandırdınız beni ya? Aynı böyle oluyorum arkadaşlar.
Hadi bakalım Kuzey.
Çok dikkatli bir şekilde.
Daha bavul taşıyamıyorsun Kuzey.
Getir anne.
O zaman drift atalım.
Baba bunu ne zaman taktınız ya?
Niye?
O zaten takılı.
Hayır
Takmasaydınız keşke.
Çekil.
takılı bavullar sığar. Ne yapacaksın, arkada oyun mu oynayacaksın?
Sağ. Buraya Kuzey'in bavulu, buraya bizim bavul, şuraya senin bavul.
Evet. Şimdi şunları Yodamı yanıma alacağım ama şimdilik bu burada kalsın arkadaşlar.
Bunu nereye koyuyoruz?
Onu da yukarıya koy.
Şimdi bunu da bunu da hemen şuraya koyalım.
Evet arkadaşlar, hepinizden bir hayırlı yolculuklar dileriz.
Evet.
Ve bu videonun devamı da
Hayırlısıyla gidelim.
Kuzey Yanık
Kuzey Yanık kanalından.
yarın.
Artık hak ettik yani, bir tatile hak ettik.
Evet arkadaşlar.
Her gün video atıyoruz, her gün video atıyoruz. Artık biz dedik şöyle bir gidelim, kafamızı dağıtalım dedik.
Dinleyelim, resetlenelim.
Evet.
Dinlenelim dedik. Ama orada da size videolar yine çekeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar kafa dağıtmaya gidiyoruz ama size hala video çekiyoruz.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir.
Sinizdir.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayın.
Kuzey Yanık kanalına da abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Mutlu kalın.